Devran dur.
Azize sen koş yukarı.
Olmaz, alevler var.
Ya Azize bir şey olmaz, koş hadi Azize. Hadi.
İyiyim sen?
Değil mi? Sezar'ın hakkı Sezar'a.
Madem küçük balık konuşmuyor, biz de büyüğüne geçeriz.
Hadi kalk geldik. Uyan. Hazar.
Sağ ol Saadet.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hayırlı olsun.
Sahipsizler yeni bölümde, Azize ve bebeği sağ salim kurtulmayı başaracak ama Hazar'ın pençesinde kurtulamayacak. Siz de, Hazar artık Azize ve bebeği ile uğraşmasın diyorsanız, bir beğeni yapıp fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Günün sonunda izleyicilerin gönlü rahat olsun, Devran çok yakında baba olacak, Melis ise Pervin Hanım'ın teklifini kabul edecek, önümüzdeki bölümde olmazsa bile, kısa bir süre içinde Melis ile Hazar'ın düğününe şahit olacağız. Yavuz ise, Bala'nın kalbini kazanayım derken, Bala'ya büyük zarar verecek, Yusuf ile Zeliha ise, Devran'ın gönderdiği parayı, Haşmet'e kaptırma ihtimalleri çok yüksek. Analizler için kanalımıza abone olmayı unutmayın.